Merhabalar arkadaşlar, bu videomda sizlere 5 dakikalık ve 15 dakikalık grafiklerde nasıl short yönlü scalp işlemi yaptığımı göstermiş olacağım. İlk öncelikle bu işlemleri anlatmadan önce Bitget borsasının düşük komisyonlu referans linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Buradaki linke tıklayarak düşük komisyondan faydalanabileceğiniz gibi ekstra olarak da 100 dolarlık işlem yaptığınızda sizlere 15 dolar hediye ediliyor. Bu da bilgi olarak sizlerde bulunsun istiyorum. Eğer Bitget borsasına üye değilseniz 15 dolarlık bu kampanyaya katılarak kazanabiliyorsunuz. Çekilebilir bir ödül bu. Şimdi konumuza dönelim. Ben 15 dakikalık ve 5 dakikalıkta nasıl scalp işlemi yapıyorum? Bunları detaylı olarak sizlere anlatacağım bu videoda. Tek faydalandığımız yer Bitget borsasının grafik bölümü ve Crypto Bubbles. Hemen gelelim Bitcoin üzerinden anlatıp altcoin'lere geçelim. Yapmanız gereken şeyin ne kadar kolay olduğunu sizlere göstermiş olayım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin grafiğini vadeli kısımlarda açtım ve eklememiz gereken bazı indikatörler var. Bu indikatörleri nasıl ekleyeceğinizi sizlere gösteriyorum. Yukarıda bakın böyle bir grafiklerin olduğu bir logonun üstüne tıklıyorsunuz. Indicators yazıyor. Buraya EMA Cross yazıyorsunuz. EMA Cross. EMA C yazınca zaten çıkıyor. EMA Cross'a tıklıyorsunuz. EMA Cross'a tıkladıktan sonra buradaki ikona basarak ayarlar kısmına geliyorsunuz. Short'a 7, Long'a 30 yazıp OK diyorsunuz. Bir EMA Cross daha oluşturuyorsunuz. Yine ayarlar kısmına gelip Short'a 144, Long'a 169 yazıp OK diyorsunuz. Ardından EMA, bu cross değil. Bunu da göstereyim sizlere, kafanız karışmasın. İndikatör bölümünü açtığınız sadece EMA yazıyorsunuz. Bakın moving yazan yer var ya, buna tıklayarak EMA'nızı oluşturuyorsunuz. Burada EMA oluştu. Bunu sileyim. Kafanız karışmasın. EMA'nın üst kısmına 917 yazıp alt kısmını aynen bırakın. Bir EMA daha oluşturun arkadaşlar. Yine ayarlar kısmına gelin. 617 yazıp alt kısmını aynen olduğu gibi bırakıp OK'ledikten sonra bu şekilde çizgiler belirlenmiş oluyor. Grafiğimizde 5 dakikalı alıyoruz. Şimdi geçmişi göstereceğim. Sonra da gösterebilirsem geleceği göstermeye çalışacağım. Tabii geleceği gösteremeyiz ama tahmin olarak göstereceğiz bunu. Altta da stop var. Bu stop'tan faydalandığımız noktalarda şu olacak arkadaşlar. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Kafanız karışıyorsa, çok da kafalar karışsın da istemiyorum açıkçası. Video da uzun olsun istemiyorum. Burada da RSI'ye baktığımız gibi üst bölgelerin bizler için daha rahat bir bölge olduğunu anlatmak istiyorum. Bunu biraz sonra anlatacağım. Buradaki ana Durumumuz şu. Short yakalayacağız da biz scalp'ta. Bizim burada yapmamız gereken şey yükselen herhangi bir coin'in düşüş noktasını, işte diyoruz ya bu çok yükseldi düşecek deyip tekrardan düşüyor. Ya yükseldi düşecek deyip tekrardan yükseliyor. Yükseldi düşecek diyoruz, tekrardan yükseliyor. Nereden düşeceğini bilemiyor olabiliyoruz. Nereden düşeceğini tahminini kuvvetlendirebilmemiz için buradaki indikatörleri ekleyip yükselişin crosslanmasını beklememiz gerekiyor. Yani ne demek istiyoruz? Bakın 5 dakikada Bitcoin 122.000'den gelmiş böyle 124.400'lere. Böyle bayrağı flama formasyonu olmuş burada. Tekrar bayrak flama, bir bayrak flama daha olabilirdi. Ama tam o olabileceği noktada burada bir kesişim gerçekleşiyor. Bu kesişim bize diyor ki Bitcoin, işte bu coin her neyse güzel yükseldi. İki çizginin arası ayrıştı ve alttan gelen çizgi üstteki çizgiye temas ettiği noktadan sonra düşüş beklentisi bende gerçekleşti diyor indikatör. Bizim buradan anlayacağımız şey şu. Alttan gelen çizgi üstteki çizgiyi kesiyor ve burada kesişim işareti veriyorsa bunun ardından düşüş olma olasılığı çok kuvvetli ihtimaldir. Bu düşüşün nereye kadar devam edeceğini de buradaki iki çizgi belirliyor. Bu çizginin ilki gelme ihtimali kuvvetli olan bölgesi 123.800 diyormuş. Diğer çizgi 123.500. Yani genelde şöyle olur. Kesişir, buralara değer, buralardan sonra güç alıp yoluna devam edebilir. Ama burada Bitcoin buraların altına doğru gelmiş. Yani buralarda zaten long vermemiş. Long şöyle oluyor. Üstteki çizgide alttaki çizgiyi kestiği noktada da longa dönüyor ama burada 5 dakikalık scalp'ta EMA cross'lar ve EMA'lardan faydalanabilmemizin en mantıklı yöntemi sert yükselişten sonra gelen kesişimin ardından short açmamız. Umarım anlatabildim. Crypto Bubbles da şu şekilde bize fayda sağlıyor. Günlük ve saatlik olarak hangi coin'in ne kadar yükselip düştüğünü buradan takip edebiliyoruz. Şimdi şu tahmine varabiliriz. Yani işte bu coin çok yükseldi mi yükselmedi mi diye. Örneğin saatliğe bakıyoruz. Herhangi bir atraksiyon yok. Top 200 ile 100 arasındaymışız. 1 ile 100'e gelelim hemen. Z yükseliyor. Dikkatimi çekiyor bu. Onu takip edeceğiz. Diğerleri kırmızı bölgede. 1 ile 100 arasına bakıyorum. Yani burada yükselenlere bakacağız. 809 lira ve 9000 lira bakalım bir şöyle bir. Bir gerilere bak, bayağı bir böyle gerilere doğru bir gidelim. Mesela saatlikte Maiga diye bir coin var. Bu biraz yükselmiş.
Günlüğe bir bakalım. Günlükte neler olmuş? Günlükte en çok yükselen ne? Hana. Bir Hana'ya bakalım arkadaşlar. Neler olmuş grafiğine? Hana USDT. Bakın Hana'nın grafiğini görüyor musunuz? 5 dakikalıktayız. Scalp işlemi bu şekilde gerçekleşir. Buradan kimse bilemez yani. Sen insider değilsen, yani bu coin'in sahipleri arkadaşın, eşin, dostun değilse bunu pumplayacaklarını bilemezsin. Balina değilsen bunu bilemezsin. Bunu bilemediğin takdirde de bu coin'i buradan alıp buraya kadar taşıyamazsın. Ama sen neyi bilebilirsin? Düşüşün bir noktadan sonra geleceğini. Çünkü niye? Bu geçmişte para yatıranlar bu yükseliş geldiğinde satacak. Korkak eller burada yükselirken aldıysa onlar da daha fazla zarar etmemek için satıp çok sert mumlar oluşturacak. Bunu bilebilirsin. Ama bunun nereden geleceğini bilemezsin. Bunu da bu indikatörler sayesinde tahmin edebiliyorsun. Çok sert yükseliş gerçekleşmiş. Ardından çok daha sert bir kırmızı mum, bir ikinci mum daha geldikten sonra burada cross gerçekleşiyor. Cross'un gerçekleştiği bölümden sonra da bir düşüşümüz mevcut. Hemen infoline yaparak buradan bir bakalım. Cross'un gerçekleştiği bölge bu. En dibe alırsak da %23, %20 diyelim. %20'lik bir düşüş gerçekleşmiş Hana'da. Günlükte artan bir coin'di bu. Bakın burada da dediğim gibi şu bölgelerde yine biraz önce bahsettiğimiz gibi kuvvetli muhtemel buraya kadar değer diyor. Bakın şurada da aslında gelmiş bu bölgelere. Şimdi bu grafiklerde zaman aralığına göre değişkenlik gösteriyor. Buralara belki bu anda temas etti, geri yükseldi, geri düştü, bir şeyler oldu. Burada da daha da altına düştü. Yani bunu gördüğümüzde, ama bunu her gördüğünüzde değil mesela. Şurada gördüğünde long vermiş. Tamam mı? Bir daha short vermemiş. Burada bir long vermiş. Ama bunu her gördüğünde değil dostum. Bunu sert yükselişten sonra düşerken görüyorsan burada short yönlü scalp işlemi gerçekleştirmem mantıklı. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi yaptığım bir tekniği sizlerle paylaşıyorum. Son olarak da 1-2 coin'e daha bakıp videoyu kapatacağım. Eğer Bitget borsasına üye değilseniz de açıklamalara bırakacağım. Düşük komisyonlu referans linkiyle üye olmanız isteyen arkadaşlar üye olabilir. Üye olmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Neye bakalım? Şöyle bir günlükte. Yani günlükte top 100'de çok bir şey gözüme çarpmıyor böyle. Burada da çok çarpan bir şey yok. Yani bunları detaylı bakmanız lazım sizin. Hemen böyle pat diye dalmamanız gerekiyor. Bir 10-15 dakika. Mesela Celo çok yükselmiş. Bir bakalım mı buna ya? %30'luk bir yükseliş gerçekleştirmiş. Hana da galiba %30'luk yükseliş gerçekleştirmişti. Celo'ya geldim. Celo'da durum ne? Celo'da bir çarpan vermedi mi ya?
Ne olmuş Celo'da? Bakın dostlar, Celo'da enteresan bir durum var. Şuradan itibaren yükseliyor. Buralarda long vermiş galiba. Short verip long'a dönmüş hemen ardından. Daha da var mı? Şurası zaten long veriyor. Şurada short'a tam dönecekken tutunuyor Celo. Yukarı doğru gidiyor. Şurada short veriyor. Tekrar long veriyor ardından. Ve burada short'unu vermiş. Yani Celo'da tam istediğimiz bir şey yok. Çünkü çok inişli çıkışlı yükselmiş. Görüyorsunuz değil mi? Hani böyle birden biraz önceki Bitcoin ya da Hana'ydı galiba. Onun gibi pat diye bir yükseliş olmadığı için hafif yataylı bir yükseliş eğiliminde yükselen kanalda aslında burada BEP 20'ye göre işlem yapmamız gerekir. Burada eğer işlem alacaksak bütün bunları kapatacağız. Burada sadece bant aralığında üst bantta short, orta banttayken kar al short girdiysen. Alt banda gelirse de şuralara gelirse de long dene yapılabilir. Genelde yukarı doğru çıkan formasyonlarda alt banda değmez, orta band üst band arası oluşturur. Düşerken de tam aksi orta band alt band oluşturur. Ama burada tekrardan üst banda gelirse burada bir yükseliş başlatacağını da gösterebilir. Yani Celo'da tam istediğimiz şey yok. İyice kafanız karışmasın. Bizim aradığımız şey sert yükseliş ardından gelen çapraz. O çaprazdan sonra da short işlem açıp 5-10 dakikalıkta derin scalp işlemi yapabilmek. Bunları da nasıl yakalıyorduk? Crypto Bubbles'taki saatlik 15 dakikalık yükselişlere bakarak hani şu coin yükselmiş, evet bunda bir bu yükselişin ardından bir düşüş gelebilir dediğiniz noktada bu işlemleri buradaki indikatörlere bakarak cross'un gerçekleştiği bölgeden short işlem açabilirsiniz. Bu video bu şekilde inşallah çok uzun olmamıştır. Arkadaşlar, dostlar, bu videonun karşılığında sizlerden tek bir şey istiyorum. Bir like, bir yorum, bir de abone. O halde görüşmek üzere.